Arttığını görüyoruz İslam'ın. yüzde otuz civarlarında olduğunu görüyoruz dünyada. Ama Türkiye'de bunun azaldığını görüyoruz. Bizim için çok muhteşem bir ayet burası yani. Bu kazılması gereken bir maden var burada. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kim bu cennetlikler demeye devam ediyoruz. Onların vasıflarını anlamak, bilmek, görmek lazım. Rabbimiz bizden ne istiyor? Hangi kullardan razı olacak diye, böyle değil mi? Yani bizim asıl derdimiz bu. Ve bunun birinci kaynağı Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye. Bunlar ayetlerden öncelikle ilerliyoruz. Şu an yedinci videodayız serinin. İleride ayet-i kerimeleri bitirdiğimizde, muttakilerin vasıflarını bitirdiğimizde inşallah bu sefer Siyer-i Nebiye ve hadis-i şeriflerde ayet-i kerimelerden farklı olarak neler söylemiş, İnşallah bunlara da bakmaya çalışacağız. En temel şeyleri söylüyoruz aslında. Böyle Bakara suresinden başladık aslında ve şu an Ali İmran suresindeyiz. Ali İmran suresinin on yedinci on sekizinci ayetlerindeki vasıfları inceledik. Şimdi yüz on dört ve yüz on beşinci ayetler var. Burada biraz konuşulması gereken bir konu var. Emri bil maruf ve nehy anil münker meselesi var. Bir iki konu daha var. Öncelikle ayet-i kerimeyi okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yu'minûne billahi vel yevmil âhiri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve yusari'ûne fil hayrat ve ulaike mines salihin. yüz on dördüncü ayet-i kerime böyle. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanırlar. Bir iman söz konusu. Bir diğer aynı ayet-i kerimede devam ediyor. Onlar marufu emrederler. Maruf Arapçada farklı manalar yer etmiş ve burada genel olarak yine iyiliği, iyilik ve hayır olarak özelleşmiş ve daha yaygın manası emri bil maruf diye çok yaygın olarak kullandığımız iyiliği emretme, hayrı emretme, güzelliği emretme olarak İslam dininin belki böyle en temel salih amellerinden birisidir. Çünkü salih amel dediğimizde çevreye de bir katkısı olur. Yani aynı bir tohum ekmek gibi. Yani çevreyi yeşillendiriyor yani. Böyle silsile halinde bir güzelliğin yayıldığını düşünelim. Yani salih amel dediğimiz çok kuvvetli bir şey. Ve emri bil maruf ve nehyanil münker belki bunun somutlaşmış hali bile diyebiliriz yani. Ama bunu nasıl yapacağız yani? Marufu emrederler, münkerden vazgeçirler. Münker de yine kötülük, ayıplanmış şey gibi. Hani Allah'ın nehyettiği, yasakladığı şeylerden bizim de nehyetmemiz. Ve hayırda koşuşurlar, hayırda yarışırlar deniyor. İşte onlar salihlerdendir. Mines salihin, salihlerdendir. Kurtubi burada salihler Allah'ın ashabıdır. Ashab da cennettedir. Ve mümine salihin olanlar onlarla beraber olanlardır diyor. Örnek aldığımız bir nesil olarak sahabe ile birlikte olabilmek bu yoldan geçiyorsa bizim için çok muhteşem bir ayet burası yani. Bu kazılması gereken bir maden var burada. Burayı nasıl anlamalıyız? Bir kere imanın bizde yer etmesi gerekiyor ki bu sadece sözle değil, münkerden al, münkerden alıkoymak ve marufu emretmek, böyle üst perdeden vaaz halinde samimiyetsizce, riyakarane, kendisi yapmadan, fiiliyata geçmeden olduğunda zaten hem insanları soğutuyor, hem zaten tesir etmiyor, hem ters tepiyor yani. Bir faydası olmuyor yani. Sahabe efendilerimize baktığımızda Kurtubi'nin ifadesiyle hani onlarla beraber olmak diyor ya, onlar ne yapmış? Onlar yaşamış yani. Her şeyi yaşamış. Tane tane. Yaşamadığı şeyi anlatmama konusunda sahabenin ve tabiinin neslinin özellikle çok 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 hassasiyetle yaklaştığını görüyoruz meseleye. E şimdi biz nasıl yapacağız? Yine Ebu Suud tefsirinde Yahudilere de bir tariz olduğu ifade ediliyor. Yani Yahudilerin kötülüğü emrettikleri, iyilikten nehyettikleri ve hayırda yarışmadıkları, hayır konusunda ağır davrandıkları, yanlış işler konusunda hızlı hareket ettikleri, acele ettiklerini not düşmüş. Hani biz kötülüğün ve iyiliğin ayrımını yapıp insanlara bunları tebliğ etmişken, tebliğ de ulaştırmak demek yani. Yani bir, bir vaaz noktasında elbette çok kıymetli bir şeydir vaaz. Ama riyakarane yapıldığında hiçbir faydası olmaz. Hatta zarar olur. Belki yani dünya üzerinde İslam çeşitli anketlerde gittikçe artmaz, art, arttığını görüyoruz İslam'ın. yüzde otuz civarlarında olduğunu görüyoruz dünyada ki otuz kırk yıl öncesine göre çok ciddi bir artış var. yüzde on altı on yedi civarlarında. yüzde otuzlara yakın bir Müslüman kitle var. Ama Türkiye'de bunun azaldığını görüyoruz. Yani üç dört yıl içerisinde on on beş yıl önceki bir ankette, buraları açıklamaları da koyabiliriz ayrıntılarını isteyenler için. yüzde ikiden yüzde altıya bir ateist oranının yükseldiğini görüyoruz. Bu korkunç bir şey yani. Türkiye'de gençler soru soramıyorlar ki. Fikirlerini beyan edemiyorlar. Bir şüphe ortaya koyduklarında, akıllarına bir şey yatmadığını ifade ettiklerinde Sert bir tepkiyle karşılaşıyorlar. Bir. İkincisi, bir şeyler anlatan insanların riyakar olduklarını görüyorlar. Yani herkes için söylemiyoruz bunu elbette. Çok samimi ve çok donanımlı, çok muttaki müminler, yüzlerce binlerce yani. Ama ülkemizde bir usul hatasının olduğu ortada. İslam'ın yaşanması konusunda bir problem olduğu ortada. Adalet, hak, hukuk, ahlak ki ahlakın tanımında yapmak şu noktada zor, çok uzun bir mesele. Böyle dallandırmak istemiyorum ama çok problemli noktalara gittiği ortada. Dünyanın aksine İslam nüfusunda bir azalma varsa Müslümanların bizim kendimize bakmamız gerekiyor burada. Ben burada kendime pay çıkarırım negatif noktada yani. İyi yaşamadığımı anlarım ben buradan. Doğru temsil etmediğimi anlarım ben buradan. İnsanlar beni görsün de İslam'a girsin diye bir İslam yaşayışı yok zaten. Olmaması gerekiyor. Burada emri bil maruf ve nehyanil münkerin o kadar yanlış anlaşılıyor ki yani mesele. Elinde sopayla din anlatma gibi anlaşılıyor. Hiç alakası yok. Ben yaşamam gerekiyor bunu. O hassasiyetimi, samimiyetimi insanların görmesi gerekiyor. Zaten etkilenen ondan etkileniyor yani. Öyle yöneliyor. Öyle içi ısınıyor. Yani Peygamber Efendimizin de samimiyetinden etkilenip, sadece yüz hatlarından etkilenip bu simada yalan ol- olamaz deyip Müslüman olanlar olmuş. Samimiyetinden çok ciddi etkilenme mevcut yani. Sahabinin samimiyetinden çok ciddi etkilenme, etkilenme mevcut. Diğer bütün kadim topluluklar, kadim kültürler, kadim devlet başkanları, yani tarihin en büyükleri kendi fikrini, kültürünü, yapısını uzun süre devam ettiremediği halde vefatından sonra Efendimizin getirdiği bu İslam dininin çok hızlı bir şekilde yayıldığını ve kültürel anlamda çok kadim kültürlerin içerisinde kaybolmadığını ve birçok beldenin, birçok şehrin, ülkenin ve bu ülkeler uzun miraslara sahip, çok büyük tarihlere sahip ve bu toplumlar İslam'ı kabul ederek, savaşmadan, sahabinin yaşamından etkilenerek Müslüman oluyor. Fevç fevç İslam'a girişler var yani. Burada insanlara bebeklikten, çocukluktan dogmatik haşa yani öğretilerle ileri gelmiş, böyle gelmiş, böyle gider. Anadan babadan biz böyle gördük. Hiçbir şey öğrenmeden, hiçbir şey sorgulamadan, hiçbir şeyden etkilenmeden görüntü Müslümanlığı, taklidi iman gibi bir iman yok yani o dönem. Yani şimdi de yok aslında. Samimi Müslümanlar arasında yani. Kimsenin soru soramayacağı, bu konulara girme, derinlere dalma, deli olursun gibi yani bizlere de söyleniyor bunlar. Çok okuma, deli olursun. Çok açık bir saha yani. İsteyen istediğini konuşabilir ve İslam tarihinde görüyoruz. Herkes birbiriyle tartışmış ve bu tartışmalar, bu fikirler yüzlerce yıl gelmiş bu döneme kadar ve Bu başka hiçbir yapıda, hiçbir dinde yok. Kilisenin yaptıklarını biliyoruz tarih boyunca. Veya Hindistan coğrafyasında tam tersi olarak çok büyük tahrifat. Çünkü bu sefer de baskının tam tersi bir nokta var. Gibi yani. Her şey konuşulabilmiş ve her şeyin konuşulmasına müsaade etmek gerekiyor. Soğutmadan insanları. Yani Türkiye'de bir problem oldu ortada çünkü. Ve buradan emri bil maruf ve nehyanil münker konusunu tekrardan ele almamız gerekiyor. Onlar hayırda yarışırlar. Sadece anlatmaz onlar yani. Onlar Allah'ın rızasını kazanma adına, hayırlı işleri yapma adına acele ederler. Ne kadar çok şey yaparsak, ömür sermayesi kısıtlı çünkü. Allah'ın övdüğü vasıflar bunlar. Ve yüz on beşinci ayet-i kerimede ve hayra dair her ne yaparlarsa hiçbir zaman ona küfran ile karşılanmayacaklar ve Allah o muttakileri bilir. Elmalı tefsirinde geçen karşılığı. Küfran yani kıymetinin bilinmemesi, karşılığının verilmemesi değil mi? Allah'ta küfran diye bir şey yok. Allah emindir, Allah sadıkul vaattır, vaadinden dönmez, alimdir, her şeyden mutlak haberdardır ve bu hayırların karşılığını kimlerin müttaki olup olmadığını, kimlerin samimane hayırda koşturup koşturmadığını, kimlerin insanlar görsün diye, insanlar beni övsün diye yaptığını, kimlerin Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığını, kimlerin yaşadığını, kimlerin yaşamadığını, her şeyi bilen odur. Kimin muttaki olup olmadığını, kimin işte o kim bu cennetlikler, biz o kendimizi o vasıflarla vasıflandırmaya çalışıyoruz. O kıvamı tutturmaya çalışıyoruz. Kim o kıvamda, kim değil. Rabbimiz bilir ve bizi o kıvama getirecek güç de ondadır. Bunu nasip edecek odur. Gayret bizdendir. Bu yönüyle çok dua etmek gerekiyor yani. Biraz böyle derdimin olduğu konular bunlar. Bir bakıyoruz arkadaşlarımız basit meselelere takılmışlar ve mesela namazı bırakmış. Kimisi çok daha sıkıntılı yerlere gidiyor. Ve sosyal medyada olsun, internette çeşitli inançları veya inançsızlıkları, çeşitli ekolleri temsil eden insanları çok ciddi takip etmiş. Onların o vehim ve vesveselerine, onların o delil olarak gösterdikleri, ancak oturup bizlerle konuşsa, bizlere derdini anlatabilse, rahatlıkla çürütülebilecek o argümanlardan dolayı savrulmuş gitmiş arkadaşlarımız var ve çok yaygın bunlar. Türkiye için geçerli bu. Konuşamıyor insanlar. Bunu aşmamız gerekiyor. O yüzden hayrı tavsiye edeceğiz diye elimize yüzümüze bulaştırmayalım yani.
Yani bir hayır yapacağız diye on şer yapıyoruz bazen. Bir insana güzel bir şey söyleyeceğiz diye o insanı soğutuyoruz yani. Daha önce birkaç kere karşılaştım. Camide çocuklara sert bir şekilde uyarıda bulunuluyor. Çok sert bir şekilde ve çocuk camilere küsüyor yani. Gelmek istemiyor artık. Veya Kur'an kursunda oluyor yani. Bizzat şahit olduğumuz birkaç durum oldu böyle. Daha açık yüreklilikle, daha samimane yaşayarak. Yani biz ne biliyoruz ki çocukların ne bilmesini bekliyoruz, değil mi? Biz ne kadar yaşıyoruz ki çocukların böyle dini yaşamasını, haramdan tamamen uzak kalmasını bekliyoruz. O zemini sağladık mı biz yani? O yüzden yani Rabbim böyle hayır yapacağım derken aksine yani İslam'ın aleyhine çalışmaktan bizleri muhafaza eylesin. Dine destek olayım, omuz çıkayım derken dine yük ve külfet olmaktan bizi muhafaza eylesin. Rabbim emri bil marufu ve nehyanil münkeri ve hayırda yarışma meselesini doğru anlayıp hayatımıza uygulamayı bizlere nasip etsin. Rabbim bizleri o muttakilerden ve salihlerden kılsın. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.